İsa hiç var olmadı. Yahve, nefesin alınışı ve verilişidir. Nefes aldığında bu Yah, nefes verdiğinde bu Veh'tir. Kutsal kitapta Tanrı'nın insanın burun deliklerine hayat üflediği yazıyor. Tanrı, bilinçtir. Yahve, İbranice'de insan vücududur. Latince'de ruh, nefes demektir. Kutsal ruh, Kundalini'yi aktive eden kutsal nefes olup, bu da diriliştir. İsa, Latince'de sen bizsin demektir. İsa, Fransızca'da benim demektir. 10. kısmı kiliseye vermek, ondalık vermek değildir. Bu, zihninin, egonun 10. kısmını, bilinçaltına, yani %90'ına vermek demektir. Bunu derin meditasyonla yaparsın. Kilise, kutsal kitabı iş yapabilmek için somutlaştırmıştır. Rab ile havada buluşmanın yolu budur. Musa'nın bir dağa çıkması gerekiyor. Çünkü bu, bilincini daha yüksek bir seviyeye çıkarmayı simgeler. Yüce benliğe ulaşmak için, ki bu da Rab'dir. Kitap ismi: Bilgelik Kitabı. Daha fazlası için takipte kalın. Videoların detaylı açıklamalarının da bulunduğu kanalımızı takip etmeyi unutmayın.